Nisan, gel benimle.
Bu ne ya?
Mustafa? Delirmiş mi bu Mustafa?
Bilmiyorum da babamı delirtecek.
Olaya bak. Yemin ederim bunu ödeyeceksin Mustafa.
Kızım.
Sen de o yanındaki <laughs> de ödeyecek. Çok kötü yapacağım sizi Mustafa.
Kızım sakin ol bak.
Sakin falan olamam ben baba. Sakin falan olamam. Sırf senin için yıllardır ben buna katlandım. Sana erkek torun vereyim diye onun bana kocalık etmesini bekledim. Ama yeter. Bitti artık. Çünkü benim de bir onurum, bir gururum, bir haysiyetim var. Bir saniye bile burada kalamam.
Dur, dur dedim sana, dur. Bu evden biri gidecekse o kadın gidecek. Mustafa da sana da çocuğuna da sahip çıkmayı öğrenecek. Ve ben en kısa zamanda sizden bir erkek torun istiyorum. İşte o kadar. Anladın mı? Ha? Hadi bakayım sakin. Sakin. Gel bakayım. Gel canım.
Bu söylediklerine inanayım mı baba?
E inan tabii ya. İnan be canım ya. Ama yani bana da biraz zaman ver. Anladın mı? Bunların hepsini tek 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 halledeceğim. Bak sana söz veriyorum. Tamam mı? Sen şimdi odana git. Sakin sakin. Hadi bakalım. Hadi odana ama şimdi. Hadi bakayım. Ya sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun oğlum? Sen beni delirtecek misin ya? Ne sevmesi ya? Ya sen hadi benden utanmıyorsun. 40 yıllık karından da mı utanmıyorsun?
Utanıyorum baba.
Yengem olacak kadınla nikahlanmak zorunda kaldığım için çok utanıyorum. Evlendiğim günden beri insanların beni aşağılayan, yargılayan bakışlarından öyle bir utanıyorum ki tahmin bile edemezsin. Utanmadığım tek şey Maria'yı sevmek. Onu sevmekten utanmıyorum. Tam aksine baba, gurur duyuyorum.
Ya oğlum, sen hala ne sevmekten bahsediyorsun ha? Hangi aşktan bahsediyorsun? Evli bir adam karısından başka birine aşık olamaz, anladın mı? O kadar. O kadın bu konaktan gidecek.
Maria hiçbir yere gitmeyecek baba.
Gidecek dediysem gidecek.
O giderse ben de giderim baba.
Çantam.
Maria? Bir dakika.
Bırak beni Mustafa.
Her şeyi anlatacağım Maria.
Ben seni dinlemek istemiyorum. Bırak beni.
Maria, söyleyeceklerimi dinlemek zorundasın.
Hiçbir şeye zorunda değilim.
Maria!
Bırak.
Ben Gonca'yla mecburen evlendim Maria. Bak, 6 yıl önceydi. Gonca'nın abisi Nihat. Ablamın kocasının ölümüne sebep oldu. İki aile birbirine girdi. Çok büyük bir savaş çıkmak üzereyken barış için tek yolun evlilik olduğunu söylediler. Sonra abim Sadık Gonca'yla nişanlandılar. <laughs> Aileler barıştı. Düşmanlık bitti. Her şey çok güzel gidiyordu ki sonra çok büyük bir felaket oldu.
Ne felaketi?
Abimle Gonca. Nikaha 3 gün kala düğün alışverişinden dönerken trafik kazası geçirdiler. Abim kazada öldü. Gonca kurtuldu. Hastanede Gonca'nın hamile olduğunu öğrendik. Babası bu durumu öğrenince Gonca'yı da bebeği de öldüreceğini söyledi. Ve iki aile arasındaki barışın da biteceğini söyledi.
Sen de bunu olmaması için onunla evlendin öyle mi?
Siz hepiniz delirmişsiniz. Siz kafa yemişsiniz.
Maria.
Ki Mustafa, ki.
Bak. Ben hiç ona dokunmadım. Gözlerine senin gözlerine baktığım gibi bakmadım. Ben hayatımın sonuna kadar seninle olmak, seninle ölmek istiyorum. Ben sana aşığım Maria.
Ama ben sana inanmıyorum Mustafa. Bu söylediklerin doğru olamaz. Hem de bu devirde imkansız bunlar. Bak ben böyle saçma sapan durumlar içinde olmak istemiyorum. Lütfen izin ver de gideyim artık.
Maria.
Mustafa. Yoruldum artık. Yoruldum. Ne olur bırak da Kolombiya'ya gideyim. Orada bütün bu anlattıklarından uzak, sıradan, basit bir hayatım var benim. Eğer beni seviyorsan önümden çekil de gideyim.
Yıllar önce babanın yaptığı aynı hatayı ben de yapamam.
Sakın Mustafa.
Sevdiğim kadının benden çekip gitmesine izin veremem Maria.
Mustafa! Mustafa! Aç şu kapıyı Mustafa! Mustafa!
Maria?
Demek ki kardeşimin kalbini çalan meşhur Maria buymuş. Çok güzelmiş.
Tanıyınca daha çok seveceksin.
Sana bir kalbin olduğunu hatırlattı ya. Ben onu çok sevdim. Mustafa, yalnız ne yapacaksan bir an önce yap. Bu kızı burada böyle zorla tutamazsın. Suç bu.
Ne ekmeğini ne de seni istemiyorum. Boludo.
Ne olacak şimdi?
Tek celsede bu işi bitirip ikimiz de kendi yolumuza gideriz.
Maşallah sen düşünmüşsün. Kararını vermişsin. Bu kadar mı yani şimdi?
Sen ne olsun istiyorsun Gonca?
Bundan daha fazlası olsun istiyorum Mustafa. Yer yarılsın mesela. Gök delinsin. Taş taş üstünde kalmasın. Bana yaptığın bu kalleşliği duymayan kalmasın istiyorum.
Gonca, bak. Sen de Melek de bana abimin emanetisiniz. Ama
Emanet. <laughs> Emanet ha? Emanet çok güzel. Emanet. Yeter be! Emanet, emanet, emanet. Yıllardır aynı şeyi duymaktan bıktım, usandım artık. Ben kimsenin emaneti falan değilim. Sen kör olabilirsin Mustafa. Ama ben bir kadınım, kadın. Birinin bir başkasına bıraktığı bir mal değilim. Emanet falan değilim ben Mustafa. Duyguları olan, tutkuları olan, arzuları olan bir kadınım ben. Kocasına çok aşık, sevilmeye muhtaç bir kadınım.
Gonca yeter.
Yetmez. Bana bunu yapma. Bize bunu yapma. Meleğe bunu hiç yapma. Ne diyeceksin Meleğe? Nasıl anlatacaksın yaptığın bu kepazeliği ona? O çocuk seni babası biliyor.
Öyle de bilecek. O benim canım, her şeyim. Hayatınızın sonuna kadar mutlu ve huzurlu yaşamanız için ne gerekiyorsa...
Benim kimsenin sadakasına ihtiyacım yok Mustafa. Hele senin tek kuruşuna muhtaç değilim çok şükür.
Son sözün bu mu?
Bir sözüm daha var. O getirdiğin Asla karın olmayacak.
Onunla ilgili ağzından çıkan laflara dikkat et.
Odandaki o süprüntü asla senin soyadını taşıyamayacak. Ben yaşadığım sürece senden asla boşanmayacağım. Ölsem boşanmayacağım. Boşanmıyorum. Seni asla bırakmayacağım Mustafa. Seni o bırakmayacağım.